Günaydın arkadaşlar. Şimdi hazırlandım. Çocuğumu hastaneye götüreceğiz kontrole. Markete uğrarız. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün biraz yoğun bir gündü. Çocuğumu hastaneye götürdük. Kontrole. Markete falan uğradım. Bir şeyler aldım. Ne aldığımı gösteriyorum. Benim artık kremim bitti yani. Bu herhalde üçüncü bitişi. Böyle büyük bir şey aldım. Neutrogena'dan. Bim'den aldım. 90 lira. İnternette bunun iki katı fiyatı. Yani eğer BİM'e uğrarsanız bunu alın. Ben memnunum. Daha önce de Nivea'dan önce Neutrogena kullandım. İyi nemlendirici. Çünkü sürekli klavye yazdığımız için parmaklarımız kuruyor. Ve özellikle gece yatmadan ya da klavyeye başlamadan bir yarım saat önce eğer klavyede aklıma geldiyse sürüyorum ve parmak uçlarımı peçeteyle siliyorum. Kayma yapmasın klavyede. Bugün başka ne oldu hatırlamıyorum. Bu arada beni tanıtım videosunda izleyenlere, abone olanlara teşekkür ediyorum. Bugün konumuz 3 günlük yanlış azaltma programı. Bak buna. Bu çocuğum yaptı. <laughs> Şimdi 3 günlük yanlış azaltma programında yapacaklarımız ve kurallardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki 15 günlük hız arttırma serisine başladık. Hızım arttı ama bununla beraber yanlış oranı bayağı arttı. Bayağı arttığı için şu an 3 günlük yanlış azaltma programı uygulayacağım. Bu programın detaylarına geçelim. Hadi geçelim. İlk öncelikle sabah uyandığınızda sabah aç karnına bir ılık bardak suya, yarım çay bardağı, bir su bardağı suya, bir su bardağı ılık suya, yarım limon suyunu sıkacaksınız ve içeceksiniz aç karnına. Zayıflama diyeti veriyormuşum gibi oldu ama öyle bir şey yok. Bu sizin daha zinde ve daha konsantre olmanızı sağlayacak. Yazmaya başladığınızda ilk kelime ve ilk cümleyi çok ağır yazın. Yani ağır ağır doğru olsun. İlk cümleyi yazana kadar ağır ağır olsun ki parmaklarınız alışsın yavaş yavaş.
Başlamadan önce parmak egzersizleri yapın. Şunlar falan var ya, yapıyorum ya ben. İkinci videoda bunu parmak egzersizlerini çekebiliriz. Aklımızda kalsın. Kurallar. Şimdi yanlış azaltma programının en önemli detayı ne biliyor musunuz? Burada. Psikolojinizi yönetmek. Psikolojimizi yöneteceğiz. Şimdi biz önceden 100 doğru kelime yazıyorduk ya da fark etmiyor 100 kelime yazıyorduk. 15 günlük hız arttırma serimizi denedik. Ve bir anda hızlandık ve artık 200 kelime yazıyoruz. Şimdi bu 3 günlük yanlış azaltma programını uygulayacağız ya. Burada biz artık önceki halimize döneceğiz. Yani 100 kelime yazıyorduk ya biz normalde program başlamadan önce. Şu an 50 kelime yazacaksınız. Yani yavaş yavaş ağır ağır 50 kelime yazacaksınız. Ağır ağır yazın, doğru yazın. Aceleniz yok. 3 günlük bir eğitim olacak. O yüzden bu 3 günlük eğitimin kurallarına geçelim. Birinci kural, sessiz ortam. İkinci kural, dinç olduğun zaman diliminde. Daha çok sabah 4'te dinç olduğun sabah dilimi diye uyarmış hocamız. Sabah 4'te uyanacaksın ve dinç kalacaksın. Gerçekten sabah uyanıp dinç kalanlara çok tebrik ediyorum. Ben kesinlikle sabah insanı değilim. Çünkü gün içinde kesinlikle çalışamıyorum. Belki çocuğum uyuduğunda fırsat bulursam. Neyse, dinç olduğu zaman dilimini geçiyorum. Geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ben genellikle 12 ile 3 arasında çalışırım. Çünkü benim dinç olduğum zaman dilimi, benim müsait olduğum zaman dilimi ve ben bu saatlerde müsait oluyorum. O yüzden size kalmış, kendinizi nasıl rahat hissediyorsunuz. Ama sessiz ortam, gerçi zaten bu saatlerde sessiz ortam benim için burası. Şimdi burada yüksek sesle kulağımızda duyarak ya da heceleyerek yazacaksınız. Metin açacaksınız. Yine 3 dakikalık, yani metinler fark etmiyor. Okuduğunuz metne odağınızı vereceksiniz. Sesli olarak yazdığınız kelimeyi okuyun. Hız, aceleniz yok. Zaten şu an yapmamız gereken yani önceki hızımızın da aşağısına düşmek. Yani 5 tane kelime yaz, 10 tane kelime yaz ama doğru yaz. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Aklıma şey geldi. <laughs> Böyle konudan konuya atlıyorum ama aklıma gelince şunu söylemek istiyorum. Benim ilk F klavyeye başladığımda yavaş yavaş yazıyordum. Çünkü bakarak yazıyordum ve doğru yazmaya çalışıyordum. Bak 3 dakikada 11 tane kelime yazdım. Çünkü harflerin yerini hiç bilmiyordum. Sıfırdım. Bir tanesi yanlış çıkmıştı. Bakarak yazmış olmama rağmen 10 doğru bir yanlış çıkmıştı. O aklımda kaldı.
Neyse, konumuza geçiyoruz. Şimdi hızını düşür, hatasız olarak yaz. Önceki bizim programımızda odak nokta doğru yazmak değildi. Kesinlikle hızlı. Yazıyorduk. Silme tuşunu kullanmadan sadece yazıyorduk. Odak noktamız hızlı. Şu anda odak noktamız doğru yazmak. Konsantrasyon ve sese odaklanacağız. Yani konsantrasyonumuzu vereceğiz. Yazdığımız kelimeye hızlı okumayacağız. Arkamızdan atlı kovalamıyor. Sadece zaten 3 günlük bir seri. 3 günlük hatasız yazıyoruz. Minimum hızla, ağır ağır, yavaş yavaş. Tabii ki belli kurallar var, onu biliyorsunuz. İşte klavyeye bakmamak, sadece ekrana bakmak, yani yazdığınız kelimeye odaklanmak, yazdığınız alana bakmamak. Hız serisinin 3. gün videosunu izleyebilirsiniz. Orada tavsiyeler ve ipuçları olacak. Benim bir günde direkt 10 net arttıran bir hareketim vardı ki ben bunu nasıl atlamışım bilmiyorum. Oturma düzenim. Yani oturduğum yere 2 tane minder koydum. Yani yükselttim. Şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi 1, 2. Evet. Bunu da göstereyim. 2 tane minder koydum. Yani bu kesinlikle işe yarıyor yani. Demek ki ben önceden böyle yazıyormuşum. Ama sonradan böyle oturunca böyle dik yazabildim. Ve parmaklarım böyle kepçe şeklinde. Kepçe değil. Neydi bu? Unuttuğuma inanamıyorum. Unuttum. Aşağı yorum olarak yazın. <laughs> Unuttum. Gerçekten unuttum. Şu an aklıma gelmiyor.
A few moments later.
Bakalım bu yanlış azaltma programından sonra. Şu an bu birinci gündeyiz. Kendim bugün deneyebilecek miyim? Denerim. Evet, şu an kendim biraz deneyim. Korkuyorum açıkçası. Çünkü ben dün kendim denedim bu yanlış azaltma programında. İster istemez elim hızlı gitti. İster istemez hızlı gidince dedim ki Neriman sakin ol, sakin ol diye kendimi uyardım. Ama uyarmama rağmen yine elimde olmadan hızlı hızlı yazdım da. Bakalım şimdi yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin ol Neriman. Arkandan atlı kovalamıyor. 3 gün hatasız yaz. Az yaz, öz yaz. İlk klavyeye başladığın gibi 11 tane kelime yaz. 11.si hatalı yazma yani. 11 tane yaz, doğru yaz. Siz öyle yapın. Bakalım size gelişimimi paylaşacağım. Nasıl ilerliyorum, neler olacak diye. Videom size yararlı olmuştur umarım. Gelişimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de bunları uygularsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, bu bir süreç. Sürecin sonunda umarım hepimiz atanırız. <laughs> İnşallah. Her biri çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yine ben 3 tane birer dakikalık zabıt katipliği metinleri denedim. Sıfır hatasız yazmaya çalıştım. Ki öyle oldu mu? Hayır. İlk testimde 13 tane hata, ikincisinde 12, son testimde de gördüğünüz gibi 8 tane hata oldu. Yarın sıfır hata yapana kadar çalışacağım. Bakalım ne kadar sürecek. Bak, başka planlarım da var da yarın konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.